You can do it in Europe, not here. You know? Yeah, be careful. Her yerde p***tir dedim. Parmağa dikkat. Parmak böyle geziyorum şimdi. Türk'le uğraşamazsın oğlum. Bir kere orta parmak gösterirsin, döner sana 3 kere geri gösterir. Motor taksinin de bu güzelliği var. It's too hot, hot. It is hot but 500 baht more hot, ha? Sıksaydın abi, öyle bir gerdi ki. 100 baht verdim. Üstünde almadım abi. Ayıp olmasın. Adam öyle hayatını riske ediyor. Bizim hayatımızı da riske ediyor tabi. Bakın size ne göstereceğim. Tısladı lan. Çok yoruldum bugün. Sadece 3 saat uykuyla pişik olduk. Ağaca güzel destek vermişler. Dikkatimi çekti hemen. Bangkok.
You I can see in Olympic, you know. Turkey, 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 Turkey.
Türkiye. Yeah. Ahi. Sokuyoruz. Ters tarafa çeviriyoruz. Açıldı. Esenyurt için bu paha biçilemez bir nimet olurdu. Otobüsü bekledik bekledik gelmedi. Biz de motor taksi çağırdık. Bir 90 bahta buraya gidecek, 90 lira. Motor taksinin de bu güzelliği var. Açıklasın. Kamerayı aç, her yeri çek. Ha, polis. Mübarek bana kask verdi. İlk defa oldu böyle bir şey. Biz de hemen taktık kafamıza. Kim bilir önce kim taktı şey yaptı da. Bro, you are good man. You don't want to pay 500 baht. Akıllanmış bu. Kaskı süs diye taktık yani. Şeyleri falan geçirmedik. Nasıl geçireyim anasını satayım. Bir anda verdi elime tutuşturdu. Nereden çıkardın bunu mübarek? Her yerde kralın resimleri var. Motorda 3 kişi seyahat. Dayımın çantası Adidas değil de Adihas'tı. Burası tiyatro salonu. Kralın resminin olduğu yerde yazıyor. Sala Chalerm Royal Theater. Motor üstünde şarjımızı da değiştirdik. Bayağı profesyonelleştik. Abi bu da çok sıcak oldu ya vallahi.
Saçlara bak. Kan ter içinde kaldık. Kendimi ayaklarımla tutuyorum sadece şu an motorda. Tek elde kask var. Zaten kaskın bir faydası yok. Adam polisi gördü, hemen elime tutturdu. Acayip bir ot kokusu var abi burada. Honda'ya bak. Bro. Geri verdim vallahi ya. It's too hot, hot. It is hot but 500 baht more hot, ha? Hotter. More hot diyorum. İngilizce de gitti iyice. When you see the police, give back. Yemeyek 500'ü. Avrupalı turistler. Tuktukçular bunlar. Bunlar için en mantıklısı tuk tuk. Adam başı 20 baht falan veriyorlar. Herhalde totalde 100 baht. Otura otura gidiyorlar. En tehlikeli ulaşım aracı motor. En ucuzlarından biri de motor. En zevklisi de motor ama en tehlikelisi de o ne yazık ki. Gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar. Dayı kafayı böyle yapıyor, geçin diyor ama son gaz üstlerine gidiyor. Bir daha böyle yapıyor. Dedim durmayacak, ezecek herhalde. Lan daha 10 dakika yolculuk diyor ya. Biz kaç dakikadır nereye gidiyoruz? 9 dakika gösteriyordu anasını satayım. Chinatown'a geldik yine arkadaşlar. Sıksaydın abi, öyle bir geğirdi ki. Camsız otobüsler.
Buralara kentsel dönüşüm gelecekmiş. Yatırım yapın. YTD yatırım tavsiyesi değildir. Sıcakta da iyi gidiyor motor ha. Esiyor. Yanıyorduk, yanıyorduk. Vallahi çok kötüydü bugün. Sıcak bastığı zaman arkadaşlar çağırın bir mototaksi. Şöyle hızlı gidebileceği bir yol olsun adamın. Varış noktasına öyle bir yer verin. 80 gidiyor ama efil efil esiyor. Bugün unutmadan bir de mikrofon alayım. Böyle olmuyor. Kapın kap. Motor taksiden indik. 86 bahta anlaşmıştık. 100 baht verdim. Üstünde almadım abi. Ayıp olmasın. Adam öyle hayatını riske ediyor. Bizim hayatımızı da riske ediyor tabi. Yani burada biraz da bahşiş vereceksin. Adamlar zaten Türkiye'de nasıl bahşiş veriyorsan burada da aynı şekilde yapman lazım. Bakın size ne göstereceğim. Timsah değil arkadaşlar. Büyük bir kertenkele gibi düşünün. Parkın içinde bunlardan daha çok olacak. Daldı oradan çıktı adamım benim ya. İyi dalıcı, iyi yüzücüler. Şimdi birkaç tane şeyde de yakalarız. Yeşilliğin üstünde. Drone uçurmak yasak diyor. Aslında yanımıza drone da aldık. Hatta drone uçurabilmek için sertifikamızı da aldık. Sertifika da değil aslında. Tayland devletinden izin aldık. Bunu bir şirket aracılığıyla yaptım. Totalde bir 60 euro ödedim. Bu izni benim için halletmesine karşılık. Şu an Lumpini Park'tayız. Oğlum gidin, sizi yerler lan burada. Manyak mısınız? Burada aslında bisiklet alacaksın. Bisiklet turu yapacaksın. Buraya gelmekteki asıl nedenim arkadaşlar, havanın çok sıcak olması. Aha, avına kilitlenmiş bir kedi görmüştüm.
Lan sen ne güzelsin. Gel bakayım. Gel seni seveyim gel. Mübarek. Ne yapıyorsun? Buradaki kediler bizi anlamıyor. Ne yapacaksın oğlum? Kuşlar senden büyük. Başına bela alma. Kuşa bak. Kedinin 3 katı. Ha, yavrulara bak.
Joni, erstmal nicht streicheln. Ich glaube, die kennen Menschen. Joni, schau, die haben Angst, die haben Angst. Und die spielen gerade. Die sind voll verspielt. Joni! Ich glaube, die wollen gerade. Die spielen. Die Mutter ist weg. Mama, können wir hier die süßen Küsschen? Oh. Jonathan, die spielen jetzt, ja.
Bu da anaları herhalde. Ne yapıyorsun kız? Sen ne yapıyorsun kız burada? Yavruların nerede? Ne gördün? Adam almış çocukları, Tayland turu yaptırıyor. Çocuklar daha 7-8 yaşında. Yani şimdi diyeceksiniz ki keşke bizim ekonomik durumumuz da iyi olsa. Biz de çocukları alıp böyle yerlere gidip görebilsek. Haklısınız da. Şu ana kadar gördüğüm kedilerin hepsi bakımlı, temiz kediler. Dış görünüşte bir hastalık falan rastlamadım. Ağacın güzelliğine bakın.
Spor yapıyorlar. Fixa. Guenzon. Orta parmak gösterdi, ben de geri gösterdim. Gibi kaldı orada. İşte abi, buranın insanları iyi. Çocuğu Avrupalılar. Burada da çocukluklarına devam ediyorlar. Şimdi orta parmak gösteren yanından bir daha geçeceğiz bilerek. Avrupalıydı kesinlikle. Gözünden tanırım. Batılı yani. Ya Avrupa ya da Amerika'dan. Öyle bir gibi de duruyor orada, bakıyor.
Turystyczne, w sensie, że wiesz, że ich między
Why are you showing middle finger? Why are you showing middle finger? Why are you showing middle finger? You can do it in Europe, not here. You know? Yeah, be careful. Start is everywhere, bastard, you know? Her yerde p***tir dedim. Orta parmak gösteriyor. Şak.
ก่อนมาเขาลืมล้างอ่ะ
Burada ortam güzelmiş. Dışarıda spor yerleri var. Bir de şu Avrupalılar olmasa abi gerçekten iyi olacak. Moralimi bozdurmayacağım arkadaşlar hiç kimseye. Dayı ejderlere yem olacaksın, uyuyakalma sakın. Parmağa dikkat. Parmak böyle geziyorum şimdi.
Bu sefer bakmadı bile. Türk'le uğraşamazsın oğlum. Bir kere orta parmak gösterirsin, döner sana 3 kere geri gösterir.
Que tengas cuidado, papi.
Sen buralara nereden geldin?
Sofía, no te va a hacer nada esto.
Abi balığın yanından geçiyor. Balık da bir şey yap. Balığa bir şey yap. Ulan arkamızdan arkamızdan bir tane çıkıp dokunsa suya zıplarım yani korkudan ha. Kedi çağırıyorum sanki. Tısladı lan. Besle kargayı. Biliyorsunuz devamını, o yüzden beslemiyoruz. Yine insan kadar nankör olamazlar. İnsanoğlu bu konuda gerçekten patentli. Şimdi abartıp her geçen gün demeyeyim ama ayda bir, 3 ayda bir karşılaşıyoruz bu durumlarla. Yani bir hayvandan göremezsin bu kadar sıklıkta nankörlüğü. Sözüm meclisten dışarı. Vesselam.
Bunlar da lollipop kardeşler. Allah'ım hidayet versin herkese. Ben bunların ruhsal olarak rahat ettiklerini düşünemiyorum abi. İmkansız. Hareketlere baksana yani. Olamaz. Ediyorum diyen yalan söylüyordur arkadaşlar. İnsanlığın doğasına karşı bu. Biraz önce yanımdan geçtiler, gittiler. 100 metre geçmeden geri döndüler. Bir daha yanımdan geçtiler. Ne diyeyim? Bangkok, City of Life. Yaşamın şehri Bangkok diyor arkadaşlar. Güzel bir şehir. Yani kötüleyenler de var burayı. Yok Smoke City, egzoz dumanından geçilmiyor falan diye. Ama bakarsanız şehir bayağı hoş yani. Kaldırım taşları bile böyle bir, kanalizasyon kapakları bile bir özel. Her yerinde tabii ki böyle değil. Ama güzel şehir. Hoşuma gitti. Şu an hastaneye geldik. Mescit yazdım. En yakın mescit. Öğle namazını kılayım. Geç kaldık hatta. Bakmadan geldim. Hastaneymiş. Hastanenin 14. katında mescit varmış. 14. kata geldik. Bakalım, güzel duruyordu mescit. İnternette. Burada gerçekten her türlü inanç çizgisi düşünülmüş. Budistler için var, başka dinler için var. Ve Müslümanlar için de bir namaz odası var. Bismillah. Abdesthane de mevcut. Abdestimizi de tazeleyelim. Burası da mescidimiz. Kıblenin yönü böyle belirtilmiş. Yani seccadenin şeklinde.
Çok yürüdüm bugün. Sadece 3 saat uykuyla pişik olduk. Ağaca güzel destek vermişler. Dikkatimi çekti hemen. Güzel. Bangkok. Şu an MBK alışveriş merkezine geldim. DJI Store'u arıyoruz. DJI dükkanını. Bakalım bulabileceğiz mi mikrofon için. Başı kapalı bir abla gördüm. Sonra dedim bu ablanın başı kapalıysa büyük ihtimal helaldir sattığı şeyler. Şöyle bir mangolu, bir de şu an gerçekten diğeri aklımda yok. Öyle gelişi güzel seçtim. 225 baht aldım bunları. Alışveriş merkezinin içinde olduğu için biraz pahalı. En azından helal bir şey bulduk. Diğeri de limonluymuş. Tadı gerçekten gayet güzel. Hiç böyle beklemiyordum. Bir saatlik arayışın ardından DJI Store'u bulduk arkadaşlar. No closing eyes, brother. Yeah.
You so I can see in the Olympic, you know.
Yeah. Which country he is?
Country Turkey.
Turkey.
Turkey, Turkey, Turkey.
Yeah. Okay. Adam dünyada tanındık. Buraya geldim. Adam neredensin dedi. Dedim Türkiye'den. O dedi. Hemen Yusuf Yusuf dedi. Dikec dedi. Bro, last one YusufDikeç. Bye bye.
Bye bye. Thank you.
Hi bro. Thank you. Çocuk neredensin diye sordu. Dedim Türkiye. Hemen dedi o YusufDikeç. Hemen Yusuf Dikeç'in hareketini falan yaptı. Dedi he is a legend, o bir efsane. Adam gerçekten dünya çapında tanındık artık. Türkiye deyince Erdoğan dışında bir de YusufDikeç geliyor milletin aklına. Tayland'a gelince yapacağım ilk şey masaj dedim. Hatta her gün masaj yaptıracağım dedim. Bugün hayatımda yaptırdığım en kötü masaj oldu bu. Bangkok'taki ilk masajım. Gerçekten yani abi masaj dediğin sert olacak. Kasın nerede başladığını, nerede bittiğini bilmen lazım. Ona göre nerede kas spazmı varsa onu çözmen lazım. Ama bu böyle okşama gibiydi yani. Ya kendimi okşatmak istesem ona göre masaj değil okşamaya giderim yani. Bu ne abi? Harbiden yani hayatımda yaptırdığım en kötü masaj buydu.
Yeni başlamıştı galiba abimiz, ablamız, neyse işte burada kimin erkek kimin kız olduğu da belli değil. Umarım bir dahaki masajlar daha iyi olur. Yani verdiğimiz paraya yazık, paradan hariç zamana yazık, girdiğimiz beklentilere yazık. Yani Tay masajının ana vatanındayız ve yapılan masaj gerçekten hiç hoş değildi. Her neyse. Tayland'da kapı kilitleme sistemi de biraz farklı. Aynı trafikte yol akışının olduğu gibi. Şimdi kapı açık. Çok sağlam kilit yapmışlar abi. Gel beni soy diyor. Türkiye'de olsa soyguncular için bir cennet olurdu bu. Pardon. Şimdi sokuyoruz, sağa çeviriyoruz, geri çeviriyoruz. Kilitlendi. İkinci kez çevirme falan yok. Bitti yani. Açmak da böyle abi. Sokuyoruz. Ters tarafa çeviriyoruz. Açıldı. Geldiğinde beni soyun diyor yani. Esenyurt için bu bir paha biçilemez bir nimet olurdu.